Şimdi hayata bakış açımızı etkileyecek ve anksiyeteye yol açacak negatif düşünceleri biz kendimiz yönetebilir miyiz hocam?
Kolay değil. Yani negatif düşünceyi yönetmenin dışında aslında becerebilsek de keşke negatif düşünce üretmesek.
Değil mi?
Ama içinde yaşadığımız sosyal şartlar, toplumsal kondisyonlar, gelişmeler e, maalesef e, yani çok pozitif bir gelecek ya da mevcut hal bize ifade etmediği için e, sürekli olarak gerilim halindeyiz. Sürekli olarak sempatik uyaranların esiri halindeyiz. Sürekli olarak stres üretmek, neticede kortizol banyosu yapmak, adrenalin banyosu yapmak ve o kimyasal, kötü kimyasal banyolarla sadece uykumuzu değil pek çok şeyimizi kaybetmek tehdidiyle karşı karşıyayız.
Peki biz şimdi bu uykusuzlukla nasıl başa çıkacağız? Yani sağlıklı bir uyku çekmek için bizim yapabileceğimiz neler var? Mesela ben e, Maya daha küçükken e, ona bir rutin oluşturmuştum. İşte önce banyoya sokuyordum, onu yıkıyordum, sonra bir masaj yapıyordum, sonra bir ninni söylüyordum.
Hı hı.
Çocuk anlıyordu ki o rutinle uykuya geçecek. İşte ortamı daha sessizleştiriyordum falan. Bizim için de bu mümkün müdür? Yani uyku öncesi e, bizim de bir ön hazırlık yapmamız gerekir mi?
Uyku için bizim daha akşam saatlerinde bir uyku ritüeline girmemiz lazım. Bir, odam yeteri kadar serin mi? Çoğumuz sımsıcak bir yatak özlemi ve sıcacık odamız. Evimizin sıcaklığı ruhi sıcaklıktır. Isı sıcaklığı değildir.
Evet.
Bunu lütfen karıştırmayalım. Sıcak ev demek duygusal sıcaklığı olan, aile paylaşımı olan evdir.
Ne kadar güzel söylüyorsunuz.
Yatak odanızın özellikle yirmi derecenin üzerinde olmaması lazım.
Evet. E, onu soracaktım. İdeal, çünkü ben kocamla bu konuyu hep tartışıyorum.
on sekiz.
E, Maya'nın e, sabaha kadar böyle kaloriferin ısısını kontrol ettiğim günler olmuştur. Kaç derecede uyumamız gerekiyor? İdeal.
on sekiz derece ideal.
on sekiz derece.
yirmiyi geçmeyecek oda ısısı yatak odanızın on altının altına düşmeyecek. Bu çok net.
Evet.
İki, ışık olmayacak. Sıcaktan ve ışıktan vücudumuz, daha doğrusu uykumuz hoşlanmıyor.
Evet.
Yani ışık varsa, hele hele bu tabletlerdeki mavi ışık varsa o bir büyük bir beladır.
Değil mi?
Bunlardan uzak kalacağız. Onun için akşam yerleştikçe e, e, bulunduğumuz ortama ışığı yavaş yavaş kısmak, müziği yavaş yavaş kısmak, gürültüden uzak kalmak, gürültü kirliliğinden uzak kalmak.
Evet. Tabii. Sessizlik.
Biraz işte biraz önce konuştuğumuz o yarını Rabbimize havale etmek için dua etmek, endişemizi, kaygımızı azaltmak için, evet, biraz da şükretmek belki sadece dua etmek değil, şükretmek.
Evet. Evet, değil mi? Bir maneviyata dönmek. Çok doğru.
Yani bütün bunlarla beraber uykuyu e, zararlı hale getirebilecek olan şeylerden uzak durmak lazım. Yani ben çok konuştuğum ki danışan kişi veya bana bir şey öğrenmek için soru yönelten kişilerden duyduğum şey şu. E, dün gece saat ikide uyudum hocam. Ne yaptın? Film izledim. Ne film izledin? Korku filmi izledim.
Değil mi?
Yani veya e, saat bire kadar e, internette veya e-maillere baktım. Bu mümkün değil. Böyle bir uyku ritmine milyonlarca yıldır beynimiz alıştığı ritmin dışında bir ritme geçti. Son. Zaten uykumuzun en Veya ilk sabotajcısı ateşin bulunmasıydı. Ama o idare edilebilir bir sabotajcı oldu. Ama elektriğin bulunması, Edison'un ampulü icadı uykuyu ciddi bir şekilde etkiledi. Ama çok daha büyük bir icat iki binli yıllarda bu mavi ışığın bulunması hem ucuz hem daha az pil tüketiyor, enerji harcıyor az enerji, hem de ulaşması kolay.
Evet. Tabii. Ulaşması kolay.
Dolayısıyla bağımlılık, yani bizi tabii mavi ışık bağımlılığı değil aslında o.
Ve ciddi bağımlılık yapıyor. Doğru.
E, iç, içerik bağımlılığı, içerik bağımlılığı.
Tabii, aynen öyle. Kopamıyoruz o dünyadan.
Evet.
Şimdi ideal uyku süresi nedir diye sormak istiyorum. Hep bir sekiz saat kavramı vardır. Ee, siz bu konuyla ilgili neler söylersiniz? Bir de gün içinde o sekiz saati doldurduğumuzda da biz böyle iyi bir uyku çektik diyebilir miyiz?
Diyebiliriz. Biraz uyku süresi yaşa bağlı biraz ama uyku konusunda herkesin bir fikri var.
Evet.
Ama fikirlerin çoğu yanlış. Mesela Napolyon'un fikri var. Belki duymuşsunuz. Napolyon der ki erkeklere dört saat, kadınlara beş saat, aptallara altı saat uyku yeter dermiş Napolyon.
Evet.
Böyle bir şey yok.
Evet.
Veya çok önemli, çok akıllı zannettiğimiz birçok e, insan bu az uyku meselesinin farkında olmadıkları için Alzheimer oldu. İki tane örneği çok net. Bunlardan bir tanesi Başkan Reagan. dört saat uykuyla devleti veya geçmişi yönettiğini, hayatı yönettiğini iddia ederdi ama ömrünün son on beş yirmi yılını Alzheimer olarak tamamladı. Margaret Thatcher, o da dört saat uyku uyumakla övünürdü.
Ya.
Muhtemel aday muhtemelen Trump. O da dört beş saatte yetindiğini ileri sürüyordu.
Uyuduğunu söylüyor.
Son e, davranışlarına bakılırsa biraz oraya doğru gidiyor gibi görünüyor.
<chuckles> Gidiyor diyebiliriz, evet.
Umarım yanılırız. Burada mesele şu. İnsan beyninin uyku süresince dinlendiğini net olarak biliyoruz ama temizlendiğini çoğumuz bilmiyoruz. Beynimizde bir temizlenme, lenfatik sistem var. Tıpkı vücudumuzun temizlik sistemi gibi, kanalizasyon sistemi gibi beynimiz gündüzden biriktirdiği bütün toksik düşünceleri, toksik atıkları, toksik metabolitleri o glialenfatik sistem dediğimiz bir sistemle temizliyor.
Hı hı hı.
Ama o sistemin gece uykuda genişlediğini, caddelerin ana yola dönüştüğünü, eğer uykunuz yoksa dar kaldığını ve temizlenmediğini biliyoruz.
Hı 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 hı. Hı hı.
Hatta pozisyonunuzdan bile etkileniyorlar. Yani siz eğer sağ yana yatarsanız o sistem daha çok temizlik yapıyor.
Evet.
Sol yan biraz daha az ama yine iyi.
Öyle mi? Bir de kalbin olduğu açıya doğru mu?
Sırt üstü yok. Sağ tarafınıza yaptığınız zaman daha çok glialenfatik sistem daha iyi çalışıyor.
Öyle bir şey var mı? Sağ tarafımıza yattığımız zaman.
Net araştırmalar. Sola yattığınız zaman da iyi ama süper değil.
Düşünüyorum. Evet.
Sırt üstü biraz daha kötü. En kötü pozisyon yüzüstü.
Yüzüstü. Neden?
Yüzüstü yaptığınız zaman kanal tıkanıyor. Muhtemelen sizin vücudunuzun aldığı pozisyonla o glial lenfatik sistem yeteri kadar genişleyemiyor ve yeteri kadar arınma sistemi yapmıyor.
Evet.
Yani şuraya getirmek istiyorum. Uyku sadece bizi dinlendiren bir şey değil.
Hı hı.
Beynimizi temizleyen bir şey. Ama aynı zamanda benim çok kullandığım bir cümlem var, motto. Uyku belleğin ütüsüdür.
Eğer sağlam bir bellek kaydı istiyorsanız o öğrendikleriniz ve yaşadıklarınız üzerine mis gibi bir uyku çekmeniz lazım.
Evet. Evet.
Eğer derin ve mis gibi bir uyku çekmezseniz, yani o belleği güzel bir ütülemezseniz o kalıcı belleğe bilgi kaydı olmaz.
Hı hı.
Dolayısıyla uykusuzlar erken bunar. Uykusuzlar daha sık kanser olur, daha çok tansiyon hastası olur, daha kolay şeker hastalığına yakalanırlar, daha çok kalp krizi geçirirler, bağışıklıkları daha zayıftır.
Hı hı. Hıı. Hı hı.
Ama çok daha önemlisi uykusuzların maalesef demans, yani bunama ihtimali, Alzheimer dahil her türlü demansa yakalanma ihtimali iyi uyuyanlara oranla çok daha fazladır.
Hı hı.
Üzülerek bunu söylemek zorundayım.
Peki gün içinde yapılan bu şekerlemeler, ben annemi mesela çok dikkat ediyorum gittiğim zaman televizyonun karşısında sürekli böyle bir içinin geçtiğini, uyuduğunu gözlemliyorum. Sizce bu şekilde de uykusunu alabiliyor mu tam olarak yoksa bu aslında bir sağlık sorunu mu?
Sağlık sorunu.
Hımm.
Şimdi şekerleme ile aradaki uyuklamalar farklı.
Hı hı.
Bizim tıbbi anlamda şekerleme iyidir deriz.
Evet.
Hep doğru bir bilgidir bu.
Evet, o çok da tatlı gelir böyle.
Ama şekerleme ile ilgili mesela son bir yayın yapıldı, yayın çıktı. Yani iyi ve zamanında kısa süreli şekerlemeyi usulüne uygun yapanların kalp damar hastalıklarından, felçlerden ve kanserden daha iyi korundukları çok net ve açık gösterildi daha bir ay önce bir büyük yayında.
Evet.
Ama burada mesele şu, şekerleme saatiniz sizin muhtemelen bir ile öğleden sonra bir ile iki buçuk arasında, maksimum üç arasında sığması lazım.
Hı hı. Hı.
Zaten bu dönemde beyinde bir uyku dalgası ritmi oluşuyor.
Evet.
Özellikle elli yaşlardan sonra böyle tesbih elden düşecek kadardır eski yaşlılar. Yani kısa süreli on beş yirmi dakikalık bir uyku şekerlemedir. Siesta dediğimiz Akdeniz kültüründe çok yaygın olan bir şey bu.
Evet, siesta değil mi? Doğru, onun bir saati var.
Öbür türlüsü biraz önce size söylediğim e, yanlışı size yaptırıyor.
Evet.
Yani siz sağlık sorununuz olmadan ben sabah, sabah saat on şöyle bir ufak bir kestirme yapayım dediğiniz zaman adenozin baskısını çalarsınız. Yani adenozin biriktirmelisiniz ki uyku baskısı olsun. Ya da akşam üzeri televizyon veya akşam televizyon izlerken yatağa gitmeden önce televizyon karşısında uyuklarsanız o adenozinizi çalar. Adenozin hırsızdır o kısa uyuklamalar. Ama anneniz için çok daha önemli bir bilgi size vereyim ve bizi izleyenler bu bilgiyi çok dikkate alsınlar.
Evet.
Eğer ailenizdeki yaşlılar arasında kahvaltıdan sonra uyuklayanlar varsa bu Alzheimer'in erken işaretlerinden biri olabilir.
Evet.
Özellikle yetmiş beş yaşından sonra.
Evet.
Tekrarlıyorum, yetmiş beş seksen yaşından sonra evinizdeki yaşlı büyüklerinizden birisi kahvaltıdan hemen sonra uyku ihtiyacı içine giriyorsa bunu dikkatle takip edin ve bir uyku konusunda uzmanlaşmış bir nöroloji uzmanıyla bu konuyu tartışın.
Buna dikkat etmek gerekiyor. Evet.
Bellek konusunda uzmanlaşmış bir nöroloji uzmanıyla bu konuyu tartışın.